Olsun, hayırdır?
Sağ olasın. Ceza yedik vallahi.
Neden ceza yediniz?
Neden yedik? Ehliyet, emniyet kemerini takmadık.
Drone'la denetim var. Drone'a mı takıldınız acaba?
Allah aşkına drone mu bu?
Oradan
Yapma ya. Bak gördüm, şimdi gördüm.
<laughs> geçmiş olsun.
Maalesef. İnşallah fazla yemeyiz, bakalım.
Ne kadar ceza işlemi uygulandı?
Şu anda yüz doksan altı lira mı?
Doğrudur. Buyurun bir imza atalım şuraya.
Evet, yüz doksan altı lira.
Nokta koydum onları imza atalım.
Nereye?
Alabilirsiniz ehliyetinizi. Sorun yok. Neler söyleyeceksiniz başka yani?
Vallahi yüz doksan altı lira değil de aslında beş bin lira ceza olsa herkes takar.
Bu kadar şey olmaz değil mi?
Ben de. Bu kadar problem olmaz bence. beş bin lira yapsınlar.
Şey geçmiş olsun.